Çok lanet bir yayın ya.
Bayağı bir. 50K bay. Oy, oyuna girdi derken oyuna girdi.
Tök bak.
Olur.
Şimdi ödeme mi geliyor?
Yenir. Nihat'ın can dostum. Hop. Tık. Let's go.
Dediği girin az önce biri Max'ını aldı. Olabilir kanka, şans bu. Ona verdi.
Yani belki
Bize vermedi. Bizden aldı. Bak X ver.
de birinin şey, bizim yayından sonra birinin yayınına gireceksin, diyeceksin ki prensese gir. Bunlar max aldı. Şans.
Borancım istiyor. Ver ablam.
Yayın bant mı? Yayınımız bant değil. Mekan kılıç.
Şerefe Çilekçim.
Bu kanalda denk geldiğim bütün yayınlar canlı yayın. Bant yayınımız yok. Şerife Yavuzcuğum. Tık.
Lan yakalasana oraları.
Peki.
Daha yine 13x. 8 spin var ama bak olur biliyor musun?
Olin zamanı geldi. Anlayamam. Bir tarafım git diyor, bir yanım kal, bilemiyorum.
Bence yakalayacağız biz buradan ya.
Ama şu an güzel çarpanımız var.
Bak geliyor.
Bu ekran akar. Olin'e gerek kalmaz.
Geldi abi, geldi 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 geldi.
Yıldız da geldi, harikasın.
Burada.
Yeşil gelir mi? Yeşil. Yeşili de var be.
Bir büyük de atsaydın süper olurdu.
Olsun bak, güzel çarpan var. 6 spin. Her türlü iş yapar be.
İçinden geçeriz lan.
Ya yeter ki şu tambulları durdurma. Bant neyin dolu kardeşim ortalık. Farkındayım kankacığım. Yani yapacak bir şey yok. Takip alırsan kanalımızı, bizdeki bütün yayınlar sabit. Yayınımız 10 saat de olsa 10 saat canlı yayın yapıyoruz yani.
Bant yayın yapmıyoruz kanka.
Bant yayınımız yok.
Lan şu kırmızı kalpleri de versem ne olacak ya?
Bizim adımızla denk geldiğiniz bant yayın vesaire olursa onları da şikayet etmeyi ihmal etmeyin kankalarım. Tek güncel kanalımız bu. Tık. Dur bakalım.
Olur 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 yeriz.
Prenses güldürür mü?